Yapılarda Dönüşüm Zirvemizin ev sahipliğini üstlenen çok kıymetli Yıldız Teknik Üniversitemizin Rektörü Sayın Profesör Doktor Tamer Yılmaz Beyefendi'nin kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Yıldız Teknik Üniversitesi olarak yüz on iki yıldır ders veriyoruz. Gururla veriyoruz. kırk iki bin öğrencimiz var. yüz altmış beş bin mezunumuz var. Dünyanın her tarafında ülkenin kalkınmasına, insanlık için çalışan, çabalayan, fedakarca koşturan, çözüm üreten ve Yıldızlı'yı tanırsınız zaten. Ee, Yıldızlı'ya bir işi bıraktığınız zaman artık onu unutun. Mutlaka o iş layıkıyla yapılacaktır. O nedenle hocama çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, yapı sektörünün, konut sektörünün değerli başkanları, inşaat sektörünün değerli liderleri, akademisyen arkadaşlarımı görüyorum. Sevgili öğrencilerim, Yapı Kulübü herhalde burada değil mi? Türkiye'nin en büyük kulübü, muhteşem görünüyorsunuz. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi yüz on iki yıl önce kurulduğunda inşaat mühendisi ve mimarlık da başlıyor. Tabii ki yanında elektrik mühendisi ve makine var. Dört bölüm. Muhteşem şey. Aslında Türkiye'yi imar etmek üzere kurulmuş. Biz de bu yapı kulübündeki arkadaşlar da öyledir. İnşaat mühendisleri, mimarlar yan yanadır. Şehir plancıları vardır muhakkak. Ee, orada elektrik mühendislerini görürsünüz, makine mühendislerini görürsünüz. Tasarım çok önemli. Ee, inşaat mühendisleriyle mimarlar arasındaki çekişmeye e, ben şahit oluyorum ama Yıldız Teknik Üniversitesi bu çekişmeyi e, ortadan kaldıracak unsurları e, e, ortaya koymak üzere e, var. E, o şekilde, o iradeyle kurulmuş. Değerli arkadaşlar, Mehmet Başkanım çok güzel söyledi. Ben de ona değinecektim. E, yapı, e, yapılarda dönüşüm ama zihinsel dönüşümle ilgili bir arayış içindeyiz. Üniversitenin temel görevi zaten bu. Zamanının en iyi zihinlerini bir araya getirmek. Eğer bunu yapamıyorsanız orası üniversite değil. Birçok üniversite dediğimiz mekan aslında üniversite olmadığı için biz bu problemleri konuşuyoruz. Ben de probleme başka bir yerden yaklaşıyorum. Mühendislik eğitimi, e, mühendislik eğitimi değil aslında. Üniversitenin temel görevleri içerisinde zihinsel dönüşüme öncülük etmek vardır. Eğer bir problemin merkezinde, odağında bir üniversite yoksa tek bakacağımız şey, ilk bakacağımız şey bu olmalı. Eğitim e, problemini konuşuyoruz. Türkiye'de bir eğitim problemi var. E, bugün yapıları konuşuyoruz. Büyük bir deprem yaşadık. Çok büyük kayıplarımız var. Bu sorunu konuşuyoruz. Tek bakmamız gereken iş, merkezinde, odağında üniversitelerin olduğu bir çözüme mi gidiyoruz? Yoksa yine parçacı, yine pansuman bir takım tedbirlere doğru gidiyoruz? Ee, ben benim iddiam şu, bu işi çok uzun yıllardır yapmış bir kardeşiniz olarak, arkadaşınız olarak söylüyorum. Üniversitelerin merkezinde olmayan herhangi bir çözümün başarılı olma şansı yoktur. Olamaz. Sayın Bakanım, sayın siyasilerim, ben bunu her defasında söylüyorum, bunu göz ardı etmeyin, ne olur. Üniversiteler işte bize bir takım şeyleri bizim istediğimiz gibi yapmıyor. Üniversitelerle anlaşamıyoruz. Üniversiteler bu konuda bizimle aynı şekilde düşünmüyor diyebilirsiniz. Hepsinde haklı olabilirsiniz. Ama dünyada böyle bir model yok. Mutlaka mutlaka üniversiteler merkezi olur. Yıldız Teknik Üniversitesi de hem kentsel dönüşümde hem inşaat ve tasarım sektöründe öncü olmaya çalışıyor. Şu içinde bulunduğumuz kampüs ne olur çıkınca dolaşın, dünyanın sürdürülebilirlik açısından en iyi doksan dördüncü kampüs. Kendi sürdürülebilirlik marka, markamız var, Green Stars diye. O LEED'ler, Green'leri falan unutun. Biz şu anda yirmi şirkete, içerisinde İGA da var, Türk Hava Yolları da var, TAV da var, sürdürülebilirlik belgeleri vermeye başladık. Ama buna bizim liderlik yapmamız lazım. Arkasından sektörün gelmesi gerekir. Biz sektörün arkasında kaldığımız zaman sektörün bizi de yanına çekmesi gerekir. Mutlaka yanında beraber koşmamız gerekir. Ee, bunu başardığımız zaman başarılı olacağız. Değerli arkadaşlar, iki günlük bir zirve, çok muhteşem konuşmalar var. Bilim insanları güzel sunumlar yapacak. Uğur Hocam burada, Uğur Doğan da bizim Hatay depreminden sonra, Hatay Maraş depreminden sonra Hatay için prototip olarak yaptığımız bir proje var. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kendini fonladığı, yaklaşık yüz elli akademisyenin içerisinde yer aldığı bir model var onun içerisinde. Bunu sunacak. Başka çok güzel bildiriler de olacak. Onları da keyifle dinlemenizi ve inşallah önümüzdeki günlerde bu çıktıların da sektöre yön vermesini, sektörü lead etmesini de temenni ediyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi ile ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Güçlü kaslarımız burada bilinsin. Üniversitenin üç temel görevi vardır. Eğitim yapmak ama ikincisi Ar Ge, üçüncüsü sosyal sorumluluk, toplumla bütünleşmek, topluma fayda. Bu üç görevi yapmazsanız üniversite değilsiniz. Onun için başka bir şeydir. Bunu başaran nadir üniversitelerden bir tanesi. Hatta Ar Ge'yi daha modern anlamda araştırma, inovasyon, teknoloji ve ticarileştirme olarak tanımlıyoruz. Ar Ge de eski bir kavram, onu uzun uzun konuşuruz. Ama bunun için niçin söylüyorum? Ticarileşme boyutu olmadan, yani patent üretemiyorsunuz, şirketler kuramıyorsunuz, onları fonlayamıyorsunuz. Aslında bir Ar Ge'den de söz edilemez.
Bu bağlamda Türkiye'nin en büyük teknoparkına sahip olmaktan da gurur duyuyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu niçin söylüyorum? yedi yüz şirket, on yedi bin Ar Ge çalışanı bu kampüs içerisinde sadece teknoloji üretiyor. Şu anda on beş milyar değer değerlemeye ulaştı. Ama bundan daha önemlisi kendi kurduğumuz bir fonla, bir üniversitenin bir fonu var. Fonla şirketlerimizi fonluyoruz. Dört tane dikeyimiz çok güçlüydü. Ee, fintech, insurtech, oyun ve biyotek, biyoteknoloji. Şimdi beşinci bir dikeyde çok iyi gidiyoruz. Onu da GÜYEDER'le birlikte yapıyoruz. PropTech. Ne olur inşaat sektörü, ne olur konutçular, ne olur inşaat yapanlar şu teknoloji işine, üniversitelerin yapmak istediği şeye fonlarını ayırsınlar. Paralarının bir kısmını buna ayırmadığınız zaman sürdürülebilirliği sağlamanız mümkün değil. Alttan gelen o e, yeni girişimcileri, startupları fonlamak zorundayız. Başka bir kurtuluşumuz yok. Sayın Bakanım, çok güzel işler yapıyorsunuz. Çok büyük kazançlar kazanın. Daha da iyiye gidin ama ne olur şunu unutmayın. Şu kardeşinizi dinleyin. O kazancınızın bir miktarını burada otur, salonda oturan gençlere vermek zorundayız. Vermek zorundasınız. Biz bunun mekanizmasını oluşturduk. Şu ana kadar yirmi bir şirkete fon sağladık. Bunların gelişimini takip ediyoruz ve şu an itibariyle bile dolar bazında üç çarpı yaptık bir buçuk senede. Ee, daha da iyi şeyler gelecek. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Bu Yıldız Teknik Üniversitesi'nin güçlü olduğu e, alanlardan bir tanesi. E, bugün bizimle olduğunuz için, bizi tercih ettiğiniz için, bölgenin e, en girişimci, en yenilikçi üniversitesinde olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Üniversitem adına, Türk Yükseköğretim adına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Hep söylediğiniz gibi yıldızınız hep parlasın. Saygılar.